Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı, meded ya Meşayih Destur, ve Şamla Fazla Şeyh Muhammed Hakkani. Meded tarikatuna suhba vel hayr cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. La tetemennevul mevt. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Ölümü istemeyin diyor. Tabi yani insan bunalıp da çoğu şimdi insan Allah muhafaza etsin, ölümü istemeyi bırak, kendini canına kıyıyor. O büyük bir yanlıştır, büyük bir hatadır, büyük bir günahtır. Cezası o kıyamete kadar Allah muhafaza etsin. O kendini canına kıydıysa onu devamlı aynı acıyı kıyamete kadar çeker diyor o insan. Allah muhafaza etsin. Onun için hadis midir? Şeyh Baba'dan galiba duyduk. Bir insan La ilahe illallah Muhammed Resulullah demesi yaşarken kabirdeki 1000 seneden daha hayırlıdır. Yani onun için yaşadığın hayatın kıymetini bileceksin. Onu hele canın sıkıldı diye keşke öleyim falan demek akıl işi değil, iyi değil. Onun için bu sıkıntı olduğu vakit mümin Allah'tan bir imtihandır. Bunun da ecri vardır, mükafatı vardır. Hiçbir şey mümine boşuna gitmez. Allah'a iman eden insanlara boşuna gitmez. Allah'a inanmayan, Allah'ı tanımayan, Allah'ı kabul etmeyen insanlar için zaten onlar istedikleri kadar yaşasınlar, istedikleri kadar hayatlarını uzatmaya uğraşsınlar. Her türlü pisliği yaparak, her türlü zulmü yaparak uzatmaya çalışsınlar. Onun bir faydası yok. Hep yaptıkları günah üstüne günah, günah üstüne günah, cezaları Allah muhafaza etsin, cehennem ilelebet cehennem olur. Onun için bu hayatı kıymetini bileceksin, boşuna harcamayacaksın. Efendimizin dediği gibi La ilahe illallah demek 1000 sene toprağın altına yatmaktan daha hayırlıdır. Allah muhafaza etsin insanları nefslerin şerrinden, nefsin şerri, şeytan şerri o kadar büyük ki kendi nefs canına kıydıracak kadar o günahı bildiği halde yapan, yaptırmaya uğraşan insanlar var. Allah muhafaza etsin. Allah akıl deryasını ayırmasın bizi inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha. Okunan hatimler var, ayetler, sureler, yasinler, salavatlar, tehliller, tekbirler, delal hayrette hatimleri, Kur'an hatimlerini okuyanlara Allah kabul, yaptıkları ibadetleri kabul etsin. Ne hayır maksatı varsa hasıl olsun. Okuyanlara hepsini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihlerimizin ruhları için, bahsı Şeyh Meşayih Nazım Hazretleri ruhları için, geçmişlerimizin ruhları için, müminin, müminat, müslimin, müslümat ruhları için, hayırlarının gelmesi, şerlerin defolması için. Allah Teala Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh yedullah fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu an nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tîhi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena bil İslam dîna ve seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lena ve rasûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhan lena ve murşida vallahu ala ma nekul vekil. Allahu, Allahu, Allahu hak. Allahu, Allahu, Allahu hak. Allahu, Allahu, Allahu hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.